20. soru. X ve Y açıları 270 derece ile 360 derece arasındadır. Buna göre eşitsizliklerden hangileri doğrudur? Şimdi bir tane birim çember çiziyorum ama bu birim çemberin sadece 4. bölgesini yani 270 derece ile 360 derece arasını çiziyorum. Şurası eksi y ekseni, burası artı x ekseni. Birim çemberim de şuradan geçsin. Yani birim çemberin son çeyreğini zoomladım gibi düşünelim. Şimdi burada bir de tam şöyle ortadan 45 derecelik bir açı alıyorum. Burası bizim için önemli. Yani şurayı bir dik üçgen kabul edersek, daha doğrusu dik olduğunu kabul edersek, şurası tam bunun açıortayı. 45 dereceye 45 derece ayırdım. Buradan iki tane açı aldım. Birini bu şekilde çizdim. Diğerini de bu şekilde çizdim. Şu tam düz olmadı. Tekrar çizelim. Diğerini de bu şekilde çizdiğimizi varsayalım. Şimdi şu bölgede, şu sarıyla çizdiğim yayın olduğu bölgede açıya bakıyorum. Açının kosinüsü x eksenindeki yeri buraya denk geliyor. Sinüsü buraya denk geliyor. O zaman burada açının kosinüsünün mutlak değeri, yani mutlak kos alfa, mutlak sinüs alfadan daha büyük oluyor. Yeşille çizdiğim açıya bakıyorum. Buradan hatta bu açıyı garanti olması için şöyle de alabiliriz. Bu biraz kafa karıştırıcı olur ama şöyle çizdiğimiz zaman kosinüsü buraya denk geliyor. Sinüsü ise şuraya denk geliyor. Yani bir uzunluk bu kadar, bir uzunluk ise sadece şu kadar. O zaman buraya da beta dersem ne olacak? Burada da kosinüs beta'nın mutlak değeri sinüs beta'nın mutlak değerinden daha küçük oldu. Şimdi bu bilgiler ışığında sorumuzu çözelim. Sinüs ve kosinüsü toplamış, mutlak değer içine almış ama dışarı eksiyle çarpılarak çıkmış. Şimdi burada kosinüs pozitif değer alıyor. Sinüs negatif değer alıyor. Eksiyle çarpılarak dışarı çıkması demek içinin eksi gelmesi demek. O zaman sinüsün mutlak değeri daha büyükmüş ki bu eksiyle çarpılarak dışarı çıkmış. Sinüsün mutlak değerinin büyük olduğu yer neresi? İşte şu ikinci parça. Yani yayla çizdiğim burası. Tam şu açının değerini yazalım. Burası 270 derece. 270'e 45 eklediğim zaman burası 315 derece oluyor. Yani 270 derece ile 315 derecesinde. 315 derece arasında. Hangi açı? X açısı. O zaman şu yeşille gösterdiğim açı X.
Diğerine de bakalım. Sinüsle kosinüsü toplamış. Dışarı aynen çıkmış. Eksiyle çarpılmamış. Demek ki içerisi artı gelmiş. Kosinüsün mutlak değerinin sinüsün mutlak değerinden daha büyük olduğu yerde 315 derece ile 0 derece arası. O zaman burası da y açısı. Çünkü bu öncülde açım y idi. Şimdi bakalım öncüllere. Birinci öncül diyor ki sinüs x sinüs y'den daha küçük diyor. Sinüs x'in uzantısı burada. Sinüs, pardon, burası kosinüs ekseni. Şöyle düzeltelim. Sinüs x'in değeri burada. Sinüs y'nin değeri ise burada. Yani burada ben ne diyorum? Sinüs x küçüktür sinüs y diyorum. Çünkü burası eksi bir değer aldığı için daha aşağıda olanın değeri daha küçük oluyor. O zaman birinci öncülüm doğru. İkinci öncülde bu açıların kosinüslerini karşılaştırıyorum. Kosinüs x burada, kosinüs y burada. Burası artı x ekseni olduğu için sıfırdan daha uzak olan daha büyüktür. O zaman kosinüs y kosinüs x'ten daha büyük diyorum. Kosinüs x kosinüs y'den daha küçük oluyor. İkinci öncülde doğru. Üçüncü öncülde tanjantlarını karşılaştırıyoruz. Tanjant neydi? Bu açıların x eşittir 1 doğrusundaki uzantılarının denk geldiği noktaydı. Şimdi y'ye baktım, şuraya denk geldi. X'e baktım, çok daha aşağıda bir noktaya denk geldi. Burası eksi y ekseni olduğu için yukarıda olanın değeri daha büyük. Yani tanjant y tanjant x'ten daha büyük. Tanjant x tanjant y'den daha küçük. Üçüncü öncül doğru. Dördüncü öncülde kotanjantta ne yapıyordum? Tanjanttaki eşitsizliği ters çeviriyordum. O zaman bu aradaki işaret büyüktür olacak. Dördüncü öncül yanlış oldu. Cevap 1, 2, 3 D şıkkı.